Abo! Bir de 55 dereceye çıkarmışlar. Ulan sizi var ya. Ulan at kafası. Çabuk üstünü giy lan. Bir daha seni böyle görmeyeceğim. Ben de giyeceğim.
Yapma baba ya. Ulan ne güzel atletle dolaşıyorduk. Evin içinde ne giyeceğim şimdi ya?
Ayva yedik abi. Bu saatten sonra bize huzur yok. Gidin ben de üstümü giyeyim.
Ana! 1600 lira fatura nedir lan? Ev içinde don atlet dolaşıyor. Bu ne lan? Giren bu sıraya giriyor. Bundan sonra böyle kardeşim. Ali neredesin lan?
Geldim baba, böyle iyi mi?
Bu ne lan kutup ayısı gibi?
Üşüyorum baba, ne yapayım?
Oğlum abartma lan. Bu kadar soğuk mu lan?
Vallahi ben üşüyorum baba. Doğalgaz varken ne güzeldi. Şunu kapattım. Kıçım donuyor.
Öbür türlü de benim kıçım yanar. Çıkart lan üstündekilerini.
Böyle iyiydi. Sıcak tutuyordu ama rahat değilim, çıkarayım. Medine! Kız gel bana yardımcı ol. Dönemiyorum Medine. Lan!
Efendim abi, buradayım.
Çıkar çıkar çıkar. Baba kıçım dondu baba.
Oğlum hepsini çıkar demedim lan. Biraz sıcak tutsun yeter lan.
Tamam baba, tamam. Ya baba donuyorum. Bari şu eve soba falan çekek ha. Muhtarlığa gidek. Fakir belgesi çıkartıp kömür alak.
Lan kırık kırık konuşma. Apartmana soba nasıl kurayım? Bu kış böyle idare edeceksiniz, tamam mı?
Yapma baba ya, bu kış nasıl böyle idare edek, Allah Allah. Aa, elektrikli soba alak.
He. Sonra elektrik de girsin. Ne farkı var lan?
Doğru baba, şu anda ben kendimi -5 derecede gibi hissediyorum.
O zaman kendini 30 dereceye çıkar.
O zaman görev başlasın baba.
Kendini kaç derece hissediyorlar?
Şu anda 25 derece falan.
He. O zaman ne yapacağım biliyor musun? Evin içinde turlayacaksın, ısınmış olacaksın.
Çok mantıklı. Vallahi şu anda kendimi çok sıcak hissediyorum.
Ha şöyle, bundan sonra üşüdü müydü ne yapacak mısınız? Evin içinde koşu yapacaksınız. <laughs>